zaman Hintliler filin nasıl bir şey olduğunu merak etmişler. Padişah da ülkeye bir fil getirtmiş. Fili karanlık bir odaya koymuşlar. Padişah el yordamıyla fili doğru bir şekilde tarif edene ödül vereceğini açıklamış. Halk sırayla karanlık odaya girmeye başlamış. Biri filin kulağını tutmuş, fil yelpazeye benzer demiş. Başka biri hortumuna dokunmuş, fil oluğa benzer demiş. Diğeri ayağını tutup sütuna benzer derken kuyruğunu tutan da filin halata benzediğini söylemiş. Bu dört kişi aralarında tartışmaya başlamışlar. Senin dediğin doğru, benim dediğim doğru derken ışıklar açılmış ve fili tarif edenlerin hepsinin doğru ama eksik söylediğini fark etmişler. Ve ödülü aralarında paylaşmışlar. İki tarafında haklı olma meselesini açıklayan en güzel örnek bu bence.